Tabii asıl büyük kutlamayı yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı törenlerinde yapacağız.
Ben de sabırda zorlanıyorum. Yani evet, insanımız zorlanıyor. İnanın ben bile zorlanıyorum. Çünkü çok uzadı bazı şeyler. Bazı durumlar dayanılmaz hale geldi artık. Ben hakikaten Eylül ayının içerisinde artık çok yoğun bir hareketlilik bekliyorum. Bak halkımıza da söylüyorum, bu konuda uyanık olun önümüzdeki günlerde. Ben şunu söyleyeyim bakın. Burada Türkiye karışırsa, söylüyorum bak, Amerika Birleşik Devletleri de aynı anda karışır. Yanar Amerika Birleşik Devletleri aynı anda. Bak söylüyorum bunu gözünüzün içine bakarak söylüyorum. Orada kim dinliyorsa. Adamlar dediğimiz yapı gidiyor Roma'yı kuruyor. Büyük bir devlet, nizam alem için yine.
O zaman da Türkler dünyayı şekillendirmiş. Tabii ilerleyen tarihte yine
Evet, Türkler yine dünyayı düzen vermek için, nizam alem için, evet gidiyorlar Roma'yı kuruyorlar.
batıl ele geçirmiş yapıyı.
İşte hani bugün bugün de söylüyoruz ya, Türk'ü Türk dediğinde esir edenler.
Batıl aslında onu yapıyor. Evet.
Biliyor musunuz aynı şeyi yaşıyor Etrüsk. O batıl Venedik bozuyor şeyi, Etrüsk'ü. Sonra bir süre sonra ele geçiriyor. Bir süre sonra Etrüsklü olan vatandaşlar, o, o grup insan e, Roma'da aşağılanan adam haline geliyor.
Aslında ele geçirenler bugün dünyayı yönetmeye çalışan güçlerin dedeleri.
Aynen, aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Biz bunu sürekli çünkü anlattık hep.
Şimdi bunu niye dedim? Birileri tek dünya devleti diyor, bizim tek dünya devletini unutuyor. Birileri Dugin, Putin, yeni Roma deyince e, bunu küreselcilerle birleştiriyor. Bakın e, bizden daha fazla, biz de çok şeyiz ama küreselcilerin bizden daha fazla düşmanıdır Ortodokslar ve Hazarlar. Bizden önce, yani biz Muhammedi İslam'ı kabul etmiş, şereflenmiş, gelmiş, Anadolu'ya gelmiş Türklerden önce, e, altı yüz on yılından önce e, İslam'ı, yani Hazreti İsa'nın tebliğini tahrif eden, Pavlus üzerinden tahrif edip alıp kullanan Batı Roma, bölünme de zaten o yüzden oluyor. Bunu tahrif ettirmeyen, Ortodoks kalan, yani Hazreti İsa'nın tebliğinde sabit kalan da Doğu Roma. O yüzden ayrılıyor. Şimdi herkes cevabını versin. Atilla geliyor, Batı Roma'yı yıkıyor. Doğu Roma'yı sadece vergiye bağlayıp, kendine bağlayıp gidiyor. Niye yıkmıyor? Çünkü Doğu Roma'nın bayrağı da sekiz köşeli yıldız çift başlı kartal. Şimdi devam edelim. O Doğu Roma'da e, Bizans'ın başındaki kişiyle Hazar Devleti'nin başındaki kişi sekiz yüz yılında her ikisi de Türk oluyor. İkisi de Türk. Bakın Ortodokslar, Hazarlar. Bu angajman var yani. Ee, sonra neyse bin dört yüz elli üç geldiğimizde Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde, şimdi normalde mesela Almanya geldi Fransa'yı fethetti. Efendim e, Fransız tahtının da varisi benim diye açıklama yapar mı adam? Yok, Fransa'yı ben ele geçirdim. Bir tane taht var. Alman tahtı, Fransız tahtı mahtı yok der değil mi? Yıktım ben o tahtı der. Fatih Sultan Mehmet ne diyor? E, Bizans tahtının da varisi. Ve ne diyor? Hektor'un öcü şimdi alındı. Bak.
Bak, Agamemnon, Hektor. Yani şunu insanlık bir anlasın artık. Tarih tarihte kalmadı. Bugün aynı dövüş devam ediyor. O dövüşte bugün artık geldiğimiz bugün yirmi birinci yüzyıla geldik. Öyle karman çorman olmuş ki şirketler, kurumlar, devletler bilmem neler. Evet, halkın çözmesi çok kolay değil ama en azından uzmanların bunu çözüp anlatması lazım. Bak bu taraf, bu taraf, bu taraf da bu taraf. Hepsini birbirine karıştırıyor insanlar. Ben şimdi yabancı herhangi bir ismi telaffuz ettim, insanlar küreselci diyor hemen. Ya öyle bir şey değil küreselci yani. Küreselci dediğimiz bir grup oradaki. Daha Katolik temelli. Katolik temelli diyorum. Hepsi Katolik olmak zorunda değil. Vatikan temelli. Amerika'da Demokratlar, Almanya'da Bavyera. Bunlar küreselciler. Venedik Konseyi, Onlar Konseyi. Bunlar küreselciler. Amerika'da F B I, Pentagon, NATO, A B. Bunlar küreselci gruplar.
Ve hep anlatılan hocam biz çaresiziz.
Ee,
Yani biz hiçbir şey yapamayız.
ha. Ya, ya nasıl?
Kadim Türk devleti, o binlerce yıl dünyayı yöneten akıl hiçbir şey yapamaz.
Bu kadar işte, değil mi?
Onlar her şeyi yapabilir.
Bu kadar. Ya böyle bir şey olur mu? Şimdi şöyle, biz yapıyoruz, onlar bozuyorlar. Bizim işimiz daha zor ama biz bu zorun içinde bile bu mücadeleyi veriyoruz. Yani onlar biz yine kuracağız, yine bozacaklar. Ben şunu söyledim. Dedim ki bir altın çağ yaşayacağız. iki bin yirmi üçten sonra biz Türk Devletler Birliği'ni kuracağız. Dünyaya da bir altın çağ yaşatacağız. Ama insanoğlu paganın peşinden gidiyor işte, insanın nefsi. Çünkü o nefse oynuyor. Dolayısıyla nefs, insan nefsini zaten onun için imtihan var ya. O yüzden de insan o tarafa yatırıyor. E, o yüzden de tekrar kıyamete doğru, karanlığa doğru gideceğiz belki kırk elli sene sonra diye de ifade ediyorum ben. Yani insanlara anlatırken ilelebet mutluluk geliyor falan diye anlatmıyorum. Birincisi. İkincisi, Türk devleti güçlü olacak, dünya yönetecek, adil olacak derken diyorum ki ey bireyler sevinmeyin, işiniz daha zorlaşacak. Yani e, birincisi kişisel sizin imtihanınız açısından Türk devleti fakir olsa ne olur, zengin olsa ne olur? Sizin imtihanınız sizin imtihanınız. O şartlar altında verdiğiniz imtihanın ne olduğu önemli. İkincisi, devlet veya toplum güçlendiği zaman işte Muhammedi'nin yani e, bugün anladığımız anlamda Müslümanın işte ibadetle ilgili, efendim e, iyilikle ilgili, hak yememekle ilgili ilişkileri de değişmeye başlıyor. O yüzden daha dikkatli olmak durumundasınız. Üçüncüsü, bugün kısa yoldan köşe dönebiliyorsun. Adil, liyakata dayalı sistemde öyle bir şey yok. Sadece çalışan kazanacak. Bunu herkes görecek. Öyle oturduğun yerden benim niye yok demeye diyemeyeceksin. Oturup sen ondan sonra sadece Cumhurbaşkanı kapımızın önünü süpürlemişsin, süpürsün derken e, öbür devlet niye kuvvetli, ben niye kuvvetli değilim demeyeceksin. E, öbür devletin nüfusunun üç katı sivil toplum kuruluşu üyesi varken sen nüfusunun ellide biri bir tane sivil toplum kuruluşuna faal üye değilken o devlet niye güçlü demi diyemeyeceksin. Yani bak bunu da söylüyorum ya, ben insanlara hiç böyle güllük gülistanlık bir hayat geliyor falan demiyorum ki. Olanı anlatıyorum. Olan şu: Türk toyu kurulmuştur. Ee, demin söyledim, on üç, on iki artı bir Oğuz toyu kurulmuştur.
Dünyayı bundan sonra o toy yönetecektir. O toyun yönetmesi, o toyun dengeyi, teraziyi sağlaması e, karşı güçler tarafından bile kabul edilmiştir. Bak çok net söylüyorum. Ama o karşı güçler dediğin NATO, Pentanato iki yüz iki yüz elli yıldır kurduğu sistemdeki bireyler ve kurumlara işte biz bir anlaşma, hadi çekilin bakayım oradan diye olmuyor ki bu iş. Nasıl olsun? Onların aşağıya doğru temizlenmesi işte seksen yediden bu yana sürüyor diye düşünelim. Ee, artık sonuna, finaline doğru geliyoruz. Şimdi insanlar mesela bugün şikayet ediyor Türkiye'de ekonomi ve yani ekonomiden daha çok fiyatlardan şikayet ediyor değil mi? Rakamlar acayip yerlere geldi falan. Bakın ben söylüyorum size. Türk devleti yüzüncü yıl armağanı para basacak, para dağıtacak millete. Ama paranın değeri düşer. Ya düşerse düşsün, gidiyor ya. Bitiyor, bitiyor. Bakın şunu idrak edemiyoruz hala. Kölesi olduğumuz sistemle dövüşüyoruz. Sonuna geldik, o sistemi yıkıyoruz. E o sistem güllük gülistanlık olursa, ekonomi süper, o rakamlar çok güzel seyrediyor. O sistem yürür, nasıl yıkılsın o sistem? O sistemin yıkılması için o sistemin bu hale gelmiş olması lazım değil mi? Yani bunu al idrak edemiyoruz. Ha şunu diyebilirsiniz. Yok abi ben işte elli yaşındayım. Benim varsa on sene yirmi sene ömrüm daha var. E, bana ne abi sistemden, ya rahat rahat yaşayalım, bırak şimdi sistemi yıkmayı falan diyorsan sıkıntı yok. Ama yok demiyorsan, bizim çocuklarımıza doğru bir sistem kalsın falan diyorsan öyle bedavadan e, olmuyor. Öyle bedavadan e, söylemekle de yani çocuklarımıza bir şey kalmıyor, biz de zorluğunu yaşayacağız demekle. Ha zorluğunu yaşayacağız işte şimdi. Yaşıyoruz işte. Ben yaşamıyor muyum yani? Yaşıyorum. Ama işte gerçeklik var ortada yani. Bütün dünyada Allah aşkına daha e, bundan bir ay önce demiyorlar mıydı? Nerede hocam doların rezerv para olduğunu bittiğini söylüyorsun. <laughs> Yani B R I C S'i, Hindistan'ı, Çin'i hepsi açıkladılar mı? Yani birileri hala görmüyor ne olduğunu. Hala öyle korkutulmuş ki nükleerle, uydurma uzay savaşlarıyla, efendim uydurma güçle öyle bir uydur. Hani ne oldu şey Avrupa? Rusya bir döndü, Avrupa bir baktı kurşun atacak kurşun yok. Şimdi ben soruyorum, birileri tabii maalesef artık bizim rotamızdan çıkmış olduğu için belki farklı cevap verecek ama işi bilen Avrupa'nın ve Türkiye'nin silah şeyini inceleyenler. Ya Türkiye buradan girer, İngiltere'nin öbür tarafından çıkar. Yani görmüyor muyuz Avrupa'yı?
Bugünkü gücüyle zaten bunu yapabilir.
Kendini kıpırdatamıyor. Gıdasının, enerjisinin güvenliğini sağlayamadı biz giriştiğimiz an. Yani biz diyorum çünkü Rusya buradan giriyor, biz buradan giriyoruz. Biz buradan siyaset yapıyoruz, Rusya oradan giriyor. Sıkışıyor kalıyorlar arada. Ve sonra da ne yapıyoruz? Ölmesinler diye <laughs> Rusya ile beraber tahıl götürüyoruz onlara ya. Bakın bunları görmüyor mu kimse Allah aşkına?
Hocam Türk Toyu kuruldu dediniz. Bununla alakalı bir soru sormak istiyorum. otuz Ağustos günü Sayın Cumhurbaşkanı asıl kutlamayı yirmi dokuz Ekim'de yapacağız dedi.
Evet, evet.
Hemen de aklımıza sizin her zaman vurguladığınız tarih geldi. yirmi dokuz Ekim her zaman vurguluyoruz.
Tabii asıl büyük kutlamayı yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı törenlerinde yapacağız.
Benim,
Acaba yirmi dokuz Ekim'de bu Türk Toyu'nun artık dirilişi başlar mı? Sayın Cumhurbaşkanı orada neyi kastetti?
şimdi ben, öyle, şöyle ben de aklıma o geldi.
Evet.
Ama hakikaten bakın ben millete de bunu söyleyeyim. Ben de sabırda zorlanıyorum. Yani evet insanımız zorlanıyor. İnanın ben bile zorlanıyorum. Çünkü çok uzadı bazı şeyler. Bazı durumlar dayanılmaz hale geldi artık.
Yani inansın herkes buna. Ben de yani ben e, milli bir insan olarak, e, söylediği e, doğru diklikte bir insan olarak adım atamaz hale geldim artık. Yani bunu ama biliyordum böyle olacağını. E, buna çeşitli evrelerinde de on beş senedir katlandım. E, ama işte beklediğimiz tarihler gecikip, yani yirmi dokuz Ekim evet hala inşallah hala bir tahayyülümüz de var bu konuyla ilgili, bir öngörümüz de var ama inşallah bu kadar hızlı yetişir bir takım şeyler ve yirmi dokuz Ekim o kutlamayı yaparız. En azından bir şeylerin nüvesi görünür ki deriz ki ha evet geldi. Çünkü Cumhurbaşkanımız onu söyledikten sonra tekrar birileri bu konudaki sessizlik sürüyor diyordu. Ne dedi? E, meclis açılır açılmaz anayasa çalışmasına başlayacağız dedi.
Evet.
Bu da bir yerlere sinyaldi. Yani birazcık da artık şu söz konusu, onu da söyleyeyim, yani her yere dolanmış, her yeri donatmış. Devletin de bunu bildiği için, hani düşmanı alt edemiyorsan yakınında dur meselesi var ya, bunu bildiği için biraz önünü kapatmadığı diyelim ki her şey deşifre olsun.
Evet.
Son beş yıldan bahsediyorum, iki bin on sekizden bu yana e, dediği durum şimdi artık durum ortada. E, Devlet Bey de o benim söylediğimi e, ne dedi? Bürokrasi, siyaset, medya, iş dünyası hala onların elinde. Değil mi?
Tabii ki.
Aynen böyle durum. E, ama işte devletin artık vurup o balyozu silmesi gerekiyor. Onu da düşündüğümüz şekiller var. Ama o düşündüğümüz şekillerden bir tanesi bunların hep planladıkları o en son final. Hani benim on beş Temmuz, on yedi yirmi beş Aralık geziyi toplayın, onla çarpın. Bunların her biri antrenmandı dediğim o final Sevr girişimi, final işgal girişimleri var ya.
Daha büyüğü geliyor.
Beklediğimiz o şey olmuyor bir türlü. Bunlar ona girişmiyorlar. Hani bazıları da ya iyi ki girişmiyorlar diyebilir. Olabilir tabii, yani girişmesin, olumsuz şeyler, kan dökülmesin. E, ama e, bir yandan da e, kralcının toptan temizleneceği durum da gerçekleşemiyor. Ha devletimizin illaki bununla ilgili planı. Çünkü herkesin suçu neyi, nereye bağlı olduğu belli. Devlet artık deşifre etmiş bunları. Hepsini belli. İşte bunun e, deklarasyonu yapıldı. Mesela bakın şimdi bazı şeyler artık kısa sürede bekleme sebebim şu. Bizim devletimiz e, böyle bir karikatür devlet değil. Ne dedi? üç yüz altmış bin kişi deşifre edildi diye basına da verildi değil mi? Şimdi ben hızla o üç yüz altmış bin kişinin temizlenmesini bekliyorum yani, deşifre edilse niye duruyorlar burada? O yüzden bütün bunları toplayınca ben hakikaten Eylül ayının içerisinde artık çok yoğun bir hareketlilik bekliyorum. E, bunu sadece geçen yayınımda söyledim. Türkiye'de beklemiyorum. İran'da mesela bekliyorum. Bakın orada da aynı şey oluyor. Oradan da ben arkadaşlarla konuşuyorum. Oradan mesela e, Farsi bir gazeteci açıklama yapıyor. Kimse diyor farkında değil. E, burada diyor artık ilelebet olmak üzere E, Farsi hanedan ve yönetimler gidiyor. Yeniden Türk hanedanlar yönetimi devralıyor. Alacak. E, Doğu Bey bundan bir ay önce falan basın toplantısı düzenliyor. Türk halkına müjde veriyorum. İran'da artık Türk Devletler Birliği'nde diyor. Bakın demek ki arka planda yine anla protokoller yapıldı, iş bitti. Ama maalesef yahu bak halkımıza da söylüyorum bu konuda uyanık olun önümüzdeki günlerde. E, maalesef halktan insanlar bazen kendi devletini, kendi inandığı lideri bile dinlemeyecek biçimde altta liderim zannettiği, ben bunu hep söylerim ya, babam, şeyhim, müdürüm, parti başkanım dediği insanların peşine gidebiliyor, kendini yakıyor. Yakmasın.
Şimdi İran'da da orada bekleşen bir takım gruplar ortalığa dökülecekler. Belki onların arkasından bir grup diyecek aman rejim değişmesin biz şeriat falan filan. Öbürü diyecek o rejim değişsin diye düşecek. Bak bunlar e, yanlışa düşüyorlar. Bunlar boşu boşuna kendilerini niyazi ediyorlar, gazi ediyorlar, feda ediyorlar yani e, demektir. Bu fedalar maalesef gerçekleşiyor dünyanın her yerinde. E, ama e, e, toplamda İran, Rusya, Türkiye, Suriye, Irak zaten başladı oradaki hareketlilik. Yunanistan, Polonya, Almanya, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri bakın aynı sıralarda.
Dede Ağaç özellikle.
Ben şunu söyleyeyim bakın. Burada Türkiye karışırsa, söylüyorum bak, Amerika Birleşik Devletleri de aynı anda karışır. Yanar Amerika Birleşik Devletleri aynı anda. Bak söylüyorum bunu gözünüzün içine bakarak söylüyorum. Orada kim dinliyorsa. Ee, öyle bedava değil bu işler artık. Ee, Türk devleti e, e, bu iki yüz yıldır boyun eğmiş gibi göründüyse eğer telef olmamak için bunu yaptı. E, hazırlığını yaptı. Bugün dimdik ayakta sizi bekliyor.
Aslında buna hilal taktiği diyebiliriz hocam Türk tarihindeki savaşlarda.
Zaten abi bak ben bunu anlattım, anlattım, anlattım. Herkes böyle bir tuhaf baktı. iki yüz yıl inanamıyor insanlar, iki yüz yıllık plan falan. Abicim Cumhurbaşkanlığı ya. E, benim yani beni teyit etmek için mi e, Cumhurbaşkanlığı kalkıp da böyle bir açıklama yapıyor? iki bin yirmi, ben ne dedim? bin sekiz yüz yirmi iki iki bin yirmi iki Ricat planı dedim.
Ya devlet bazen ölü taklidi yapar.
Detaylarıyla anlattım. Cumhurbaşkanlığı sözcüsü iki bin yirmi ikiyi değerlendirdiği iki bin yirmi ikinin son haftasındaki konuşmasında dedi ki biz bir ricattaydık, oradan çıkıyoruz. Şimdi iki bin yirmi ikinin son haftasına tesadüf mü denk geldi bu konuşma? Bakın bu bile aslında söylediğim şeyin teyidi anlamına gelir ama buradan feyz alıp insanlar araştırsa benim bulduğum şeyin aynısını bulurlar zaten. O iki, iki yüz yılda ne olmuş? bin sekiz yüz yirmi iki niye diyorum ben? Oradan sonra ne olmuş? Ki anlatıyorum kitaplarımda ya da videolarımda. Dolayısıyla yani bugün onu söylüyorum, tekrar tekrar söylüyorum. Ee, krallara söylüyorum. Krallar biliyor hikayeyi zaten. Kralcılara söylüyorum. Yani Amerika'daki, oradaki, buradaki, sözde buradaki, Türkiye'deki onlar adına hareket eden, medyada hala Amerika adına stratejiler dizayn eden, yani Amerika Afganistan'dan çekiliyor, Afrika'dan kaçıyor, Nijer'e bile müdahale edemiyor. Ondan sonra e, Somali'de bizim önümüzden kaçmış, Libya'da bizim önümüzden kaçmış Amerika. E, ondan sonra millet hala Suriye'de bizim önümüzden kaçıyor Amerika. E, Irak'ta kaçıyor Amerika. Millet hala Amerika üzerine o şey dizayn edenler var ya. Onlar yani Allah sizi korusun yani başka bir şey demeyeceğim. Ne bileyim Allah inşallah size de bu arada nasip eder böyle bir aydınlanmayı falan. Ee, ama diğer türlü Allah sizi korusun. Ee, aslında sizin gibi aynı Amerika'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde de olan e, ve sizin yüzünüzden de aslında oraya da yansıyacak olan o karışıklıkta da oradaki naif insanları korusun. Yani. Çünkü olacak yani öyle bir bedava iş yok. Ee, bundan sonra yani bir dizi de var çok hoşuma gitti. Tam da yerine böyle denk geldi. Ee, buradaki depremden sonra Amerika'da yedi tane e, kimyasal tren patladı. Bunları devlet söyleyemez, biz buradan söyleriz. yedi tane tren patladı. Bakın kimsenin haberi yok. Girin internette bir tanesini bulursunuz. Niye biliyor musunuz? Onların haberi verilmeyince Trump gitti o bir tanesinde basın toplantısı yaptı da o bir tanesi de o sayede biliniyor. Şimdi bizim bir dizide de aynı hafta şöyle bir yorum yapıldı.
Diyor ki şeye, sen diyor beni evlatlarımla tehdit edersen, yani sen gidip üç tane bomba patlatıp gerisini de patlatırım, bütün ülkeye deprem yaparım dersen, ben diyor sana yedi günde yedi tane cenaze namazı kıldırırım. Ee, ondan sonra yani Muhsin Yazıcıoğlu rahmetli ne diyordu? Amerika Birleşik Devletleri mi? Gerekirse gider ortasında devlet kurarız. Boşuna dememiştir bunu. Orada girsin insanlar internete lütfen. Ee, Turan Derneği kurmuş kaç tane Kızılderili grubu var. Ee, Tura, kurultaya başvurmuş Kızılderililer gözlemci. Meluncanlar var. Onar milyon bak yirmi milyon sayıları. Keltler var. Kennedy'ler var. O sülale halen devam ediyor. Ee, ondan sonra e, Amerika'da e, Müslüman Afrikalılar var. Amerika'da ve Avrupa'da. Ondan sonra. Bunlar biziz biz. Mesela Fransa'yı gözünün önüne getirsin herkes. Siz Rusya'ya Wagner'le böyle bir şey yaparsanız, arkasında parayı yollarsanız Fransa efendi, ondan sonra bak öyle olur ondan sonra. Herkes gözünün önüne getirsin ama Devlet Bey'in de şu sözünü hiç kimse göz ardı etmesin. Aynen şöyle dedi. Ee, hani bu e, çok şey değişecek, her şey değişecekten önce dedi ki herkes ayağını denk alsın. Burası Fransa değil.
Türk bir kere ayağa kalktı mı yerine oturtması zor olur.
Dedi. Dedi. Ha bu kadar. Bu kadar. Şimdi buraya kadar gelmişiz biz. Buradan sonra bizi geri çevirecek bir şey yok. Ben sadece rica ediyorum. Eğer bu piyasanın içerisinde kendini Müslüman, Türk, e, bu vatanın evladı olarak gören e, kanaat önderi kardeşlerimiz varsa, e, bilmemek ayıp değildir kardeşlerim. Bilmek de bir üstünlük değildir. E, dolayısıyla bilmediğim ben oluyor işte diyorum ki özür dilerim. Çok açık yüreklilikle bunu yapıyorum. E, illa çıkın özür dileyin de demiyorum. Ama yavaşça da olsa tonunuzu değiştirip o tonunuza biraz Türk devleti ne yapıyor onları da ekleyin. E, o, o zaman bu milletin de gönlüne girecek, kendi gönlünüzde de gece yatarken daha rahat uyuyacaksınız. Emin olun yani. Yoksa küreselci hikayesi o Tex-Mex'ten başla bir ton adam anlatıyor zaten değil mi? Türkiye'de de anlatıyor. Ben de anlatırım yani. O romanlar, hikayeler neler çıkar o Illuminati'den girersin, öbür taraftan çıkarsın, bir sürü şey çıkar anlatacak. Anlatılır yani. Yani ben bilmiyor muyum mesela alayım bir şeyi, e, kıtlığı dolayım, e, yirmi beş tane video çıkartırım ben oradan. Yani değil mi? Öyle değil mi? Yani işte bir tane dedik ya Bolu'nun videosunu yayınlayayım, o reytinglerim tavan yapar. Ya niye yayınlamıyorum abi? Birileri işte sürekli bir şeyler söylüyorlar, ediyorlar. Ee, bir şeyleri hızlandırmaya akılları sıra çalışıyorlar. Ee, bazıları farkında olmayarak, bazıları gayet farkında. Küreselciler adına e, bu ülkede denge bozmaya çalışıyorlar. Yani ben bilmiyorum. Bak bu kitap e, basıldı. E, dört sene oldu. İkinci baskısını yaptı. Üç küsür sene sonra yaptı. Ondan sonra ikinci baskısı bu kitabın hiç reklam edilmeden, düşün. Bir de kitaplar mesela yayın evleri bir kitap basılmış. E, onun ikinci baskısı üç sene sonra o kitabı kale almazlar normal şartlarda. Bu kitap hiç şeysiz yirmi bin satmış yazın içinde, şu bir iki ayın içinde. Ondan sonra hala ben reklamını yapmıyorum. Üstelik de burada birilerinin hızlandırmaya çalıştığı süreçteki bilgiler yüzde onu. Geri kalanı aslında bütün Türkiye'nin ihtiyacı olan beş yüz yılın hikayesiyle birlikte aslında geleceğimizin hikayesini de anlatan, Atatürk'le beraber Türk devletini anlatan, o derinliği anlatan ve bunu somut verilerle anlatan bir kitap aslında. Ve okuyan herkesin, çok ilginçtir. Bak bu kitabın reklamını yapamıyoruz, düşünün ne demek istediğimi.
Yani bu ülkeye barış getirecek bir kitaptan bahsediyoruz. Atatürk'ten nefret edip okuyan herkesin ben artık Atatürk'ün neferiyim dediği bir kitaptan bahsediyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi birileri diyor ki bana devlet mi yazdırır? Devlet yazdırırsa bu kitabı her yerde görürsün. Ben her yerde bütün medyada çıkıyor olurum. Değil mi? Bu kitap her eve girer. Doğru mu? Ha, bu kitap devlet arşivine girdi. Yani normal resmi süreçlerde bir yazarın bir tanesi bir şey yazmış. Devlet de baktı ki aa ne güzel kitap. Referans kitap olarak devlet arşivlerine girdi. Ama kalkıp da devlet bu kitabı sağda solda pazarlamasını mı yaptı? Yok. E, veya beni bir takım medyalara mı çıkardı? Yok. Ondan sonra e, bu kitapla ilgili var. Var birkaç kişi böyle. Bir tane Londra'da var. Buralarda var. Kitabı çıkartıp işte bunu e, MİT yazmış, teşkilat yazmış, devlet yazmış. Üstüne benim adım yazmış. E, teşkilat yazmış, benim adım niye yazmış abi? Ben kimim? <laughs> Benim teşkilatla bir bağım mı var? <laughs> Ne benim ailemden, ne bir yerden, ne e, zengin bir sülalem var, ne işte soyadıyla bilmem nereden gelen bir sülalem var, ne devletin içinde bugüne kadar görev almış bir sülalem var, ne benim böyle bir ilişkim var. Nereden beni bulmuş yani? Tarihçi mi yokmuş, gazeteci mi yokmuş? Ve herkes de bilir ki bunlar benim yıllardır görüşlerim yani. Benim e, belki iki bin yediden böyle net olarak ortaya koyduğum ondan sonra. Yine herkes bilir ki bak burada şu yüzde on dışında onları da bana getiren belli. Yine devlet değil, aile. Onu da açık söylüyoruz. O da açık. Hiçbir saklı gizli bir şey yok. Onun dışındaki bilgiler ben burada da yazdım. Dedim ki burada hiç benim bulduğum bilgi yok ki. Bilgilerin hepsi internette var. Ben bunları alıp yorumladım. O yorum doğru. Öyle yorumlayınca, insanlar da böyle kendi başına okuyunca, bir tartışma ortamında olmayınca aa diyorlar hakikaten doğru. Ve bana çok böyle döndü adam. E, ya dedi ben Atatürk'ten nefret ediyordum. Şimdi dedi farkına vardım ki ben Atatürk'le ilgili hiçbir şey okumadım ki. Üç tane sağdan soldan duyduğumda nefret ediyordum. Ama derli toplu bir kitapta bunların hepsini okuyunca, o sağdan soldan gelenlerin hepsinin cevaplarını görünce e, e, adam ne diyordur? Dumur oldum. E, şimdi diyor ben Atatürk'ün neferiyim. Yüzlerce kişi dönüyor. Allah hocam senden razı olsun, bizi günahtan kurtardın diye. Şimdi bunu şunun için tekrar kitabın ha reklamını, birileri diyor kitabının reklamını yapıyor. Allah Allah, kitabımı satmasın diye mi yazıyorum ben? Ama buradan şöyle zannedilmesin. Kitaptan para kazanılıp zengin olunmuyor. Kitabının reklamını yapıyorsa bir yazar oradaki düşüncelerine güveniyor ve o düşünceler yayılsın istiyor diye yapar. Kitabı da zaten insanlar düşüncelerini öğrensin diye yazar yani. Kitabı alıp rafta saklı dursun diye yazmaz ki. Ama kelli felli kanaat önderi dediğin adamlardan bu cümle çıkıyor. E işte videolarında kitabının reklamını yapıyor. Allah Allah. Sanki tövbe yarabbim başka bir şey reklamı. Herkes kitap reklamı yapsa keşke ya yazıp da.
Hocam Türk'ü Türk yurdunda esir ettiler.
<laughs> Çok acayip.
Kapak kelimesi bile yeterli.
İşte yazıyor orada. Değil mi?
Yani içini okumaları lazım zaten anlamaları için.
Değil mi? İşte bak Etrüks'ten geldik, yarım bıraktık. İşte Hazarlar dedik, onun daha devam. Ben onunla ilgili bir program yapacağım başlı başına. Ondan sonra yani bugün Türk e, kuruyor. Bak Turkic diyor. Turkish de detaylar bile var. O arma hiçbir şey koca devletler boşuna çıkartır mı? Afrika'da ne dedik yıllarca? Bürokrasi ve siyaset bizim, finans Rothschild'lerin. Bunun da detaylarının nasıl olduğunu anlattık. Fransa'daki bankayı Rothschild'ler nasıl satın aldı? Biz nasıl Afrika'daki ülkelere bürokrasiye, siyasete adam yetiştirdik? Ondan sonra yıllarca. Bugün gelinen nokta işte ne dedik? Amerika'yı, Fransa'yı, Almanya'yı Afrika'dan kovacağız. Kovduk mu? Oluyor mu bu? Aynen oluyor. Dolayısıyla bu Türklerin bir araya gelmesi sayesinde oluyor. Ee, birileri hep başka şeyler üzerinden gidiyor. Bak Türk adam demek, töreyle yaşayan demek. Ee, Türk'ün içine bak şimdi örnek vereyim.
Örnek vereyim. Ee, biz isteriz tabii ki son tebliğe biat etsin. Bütün detaylarıyla e, daha Müslüman olsun insanlar. İsteriz, arzu ederiz, bunu tebliğ ederiz. Ama şimdi bak çok güzel bir örnektir. Ee, Gagavuz, Keykavuz e, kökeninden gelen Hristiyan e, Türklerin başı Moldova Devlet Başkanı açıklama yapıyor. Kur'an-ı Kerim'in yakılmasını İsveç'i kınıyoruz diyor. Ama diyor ilginç olan bir şey. Arap devletleri, Müslümanlar kınamadılar diyor bunu. Bunu herkes artık bir görsün anlasın ya. Yani e, birçok yerden getiririm. Bir tarafı dön Etrüskler, Türk diyor, Türkler kurdu diyoruz. E, yani tek tanrıya inanan o günün medeni grupları, pagan olmayanları kurdular ama paganistler bunu bozdular. Zaten belli bir süre sonra dayanılmaz oldu. Etrüskler orada yaşayamıyordu. Türk'ü Türk yurdunda esir ettiler. Aynen orada gerçekleşmişti. E, ve Doğu Roma, Batı Roma diye ayrıldılar. Doğu Roma'nın bayrağına şeyine bakıyorsun, köke bakıyorsun. Ha şeyi söylemedik. Fatih Sultan Mehmet Han e, tahtı uhdesini aldığını söylemekle birlikte e, Roman hanedanına ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Acaba o Roman hanedanı, Romanov hanedanı olabilir mi sonra? E, bin beş yüz birden itibaren Rusya'da, bak bin dört yüz elli üç bin beş yüz bir iktidarı ele geçiren olabilir mi? Ama ne dedik biz? altı yüz ondan önce Müslüman olanlarla altı yüz ondan sonra Müslüman olanları bin dört yüz yıldır savaştırıp bir türlü bir araya getirtmediler. Ve biz hatırlayın Ruslarla devam savaştık. En son raddede Adnan Menderes bile Rusya'ya yüzünü döndü, öldürüldü. Biz Rusya'yla ne zaman yakınlaşsak araya nifak sokuldu. Bu sefer de sokmaya çalışılmadı mı? Çalışıldı. Ne dedim ben? Putin, Lavrov, Dugin, Şoygu iradesi orada duruyorken, burada Erdoğan, Devlet Bahçeli ile temsil edilen irade duruyorken inşallah durduğu sürece bu şey bozulmayacak. Allah korusun bu iradede bir şey olmasın. O zaman bu ilişki bozulmayacak. Sonunda hikayeyi bağladıktan sonra artık oradan sonra her vatandaş e, ne kadar işin içinde yer alıyor o belirleyecek. Sen Müslüman vatandaş olarak yatarsan e, ondan sonra e, benim devletimi ele geçiriyor. Yatma abi, geçirtme ele. Yani bunu şimdi bak Batı'yı en çok ben eleştiririm. E, Orta Doğu'da Batı geldi petrolü çalıyor dediğimizde çaldırmasaydın diyenlere en çok ben kızarım. Hırsıza değil de ev sahibine mi kızacaksınız? Ama kendi içimizde de birader çaldırmamamız lazımdı demesini de bilirim. Çaldırmamak için elimizden gelen, biz güçlü olmalıydık. Biz bugün bin dört yüz sene sonra bütün dünya Müslüman değilse biz Müslüman olamamışız diyen de benim. Yani bakın bunların hepsini söyleyebilmek lazım. Evet Batı yanlıştır, şeytanidir ama şeytansız bir dünya yoktur. Şeytan getirecek önüne koyacak. Sen o dolmayı yutuyor musun, yutmuyor musun? Hikaye dur. E sen şeytanın her getirdiğini yut. E, küreselci yapıyor. Şeytana uydum. Yok ya. Yani şeytan o, o zaten şeytan. Sen uydun ama sen, sen şeytan değil mesele yani. E, o yüzden herkes o e, mecradan baksın. Bıraksın masal anlatmayı. Devlet onu mu kurmuş, bunu mu kurmuş? Senin işin mi devletin şeyi? Ha benim işim bile anlamaktı. Ben anladığım kadarını aktarıyorum sadece. Ama birilerinin öyle bir şeyleri var ki tavırları. Ee, yazdı birisi bunu biliyor musunuz geçen sene? Birisi yazmış Rothschild'ler benim sponsorummuş falan. Ya düşünsenize yani. Ben teknede onun lafını ettik şimdi o da çıkar. <laughs> Zamanında yolculuk yapıyormuş Simpsonlar gibi önceden biliyor falan diye.
<laughs> Ya artık böyle güleyim mi ağlayayım mı? Ama şunu söylüyorum. O gün geldiğinde de çıkacağım ekranlarda bu cümleyi, bu ayeti böyle bağırarak söyleyeceğim. Şimdi de söylüyorum. Allah sabredenlerle beraberdir. Yani birileri açısından, onlar açısından söylersek onların e, lügatıyla söyleyelim. Son gülen iyi güler. Bizim lügatımızla söyleyelim. Allah sabredenlerle beraberdir. Allah'a hamdolsun, devletimiz var olsun. Allah Türk'ü korusun, ne mutlu Türk'üm diyene.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Değerli arkadaşlar, özel bir videonun daha sonuna geldik. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğeni butonuna basmayı, yorum yazmayı ve videomuzu sosyal medyada paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.